Uzatılacak her ele ihtiyacım var. Kendisini dolandıran, tecavüz girişiminde bulunan adamı arbede sırasında öldüren Kürt müzisyen raperin mahkemede erkek mantığı ile yargılandığımı anladım. Gazetelerin İstanbul'da 401 nolu odada cinayet randevusu başlığıyla duyurduğu olay hiç de medyanın kurguladığı gibi tasarlanmış bir cinayet değildi. Cüneyt Pala'nın hayatını kaybettiği olayın asıl mağduru Dilek Demir ve Gülşah Şat isimli iki kadındı. Modellik vaadiyle fotoğraf sanatçısı Sarkis Margosyan olarak tanıdıkları Cüneyt Pala tarafından dolandırılmışlardı. Hem dolandırıcı Pala'ya kaptırdıkları paraların hem de elindeki fotoğrafları geri almak için bir plan yaptılar. Cüneyt Pala ile İstanbul'da bir otel odasında buluştular. Yaşanan arbede sırasında bıçakla yaralanan Pala ambulans gelene kadar kan kaybından ölmüştü. İstanbul 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın Haziran ayındaki karar duruşmasında Dilek Demir ve Gülşah Şat kasten adam öldürmek suçuyla müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu ceza suçun haksız tahrik altında işlenmesi ve mahkemedeki iyi halleri nedeniyle 12,5 yıla düşürüldü. Cüneyt Pala otel odasında buluşma sırasında kadınlara saldırmıştı. Gülşah daha önce de Cüneyt Pala'nın tecavüzüne uğramış, Dilek ise tecavüz girişimine maruz kalmıştı. Kadınları savunan avukatların Pala'nın organize dolandırıcılık faaliyetleri dolayısıyla ilişkide bulundukları kişilerin araştırması ve daha önce de benzer saldırılara maruz kalan kadınların dinlenmesi talebi ise mahkeme tarafından kabul edilmedi. Mahkeme süresince Dilek Demir'in Kürtçe müzik icra eden raperin olduğu anlaşıldı. Aynı zamanda okul öncesi öğretmenliği yapan Dilek Demir'i asıl yıkan ise bu süreçte 12 yaşındaki kızı Berfin'in intihar etmesi oldu. Küçük kızın annesinden uzak kalmaya dayanamayarak intihar ettiği yazıldı. Dilek Demir şimdi Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde. Hem kızını kaybetmenin acısıyla hem de kandırılmış ve haksızlığa uğramış olma duygusuyla baş etmeye çalışan Dilek Demir, cezaevinden yazdığı mektupta şunları söyledi. Cüneyt Pala'nın adını bile olay sonrası polislerden öğrendim. Instagram üzerinden sahte hesabıyla bana ulaşıp Burberry markasının yüzü olmamı teklif ettiği zaman markanın yüzlerini inceledim. Hayatım boyunca hep farklı bir yüzümün olduğu söylenirdi. Sarkis de aynı şeyi söyleyince bana normal geldi. Olağanüstü güzel bir yüzüm var deseydi inanmazdım ama farklı deyince inandım. Sonrasında çeşitli markalara ait kaşe ve imzalı evraklar da sunduğunda tamamen inandım. Karşınızdaki insan kendi inandığı takdirde sizi inandırması daha kolay oluyor. Psikopat, şizofrenik bir insanla muhatap olduğumu nereden bilebilirdim ki?
Ayrıca bu teklif geldiğinde nasıl bir ruh halinde olduğumu hiç anlatmadım size ama anlatmak isterim. Genç ve yakışıklı bir avukatla yeni evlenmiştim. Daha önce bir evlilik yaptığım için sürekli eşimden ve ailesinden dul yaftasıyla bir de eşimden fiziksel ve psikolojik, ailesinden de ciddi bir psikolojik şiddet gördüm. Vasıfsız, çirkin ve dul bir kadın olduğumu hissettirmek için ellerinden geleni yaptılar. Öz saygım ve olumlu benlik algım yerle bir olmuştu. Tam da o süreçte Sarkis ile tanışmam yapılan teklif için çok iyi gelmişti. Normalde inanmayacağım bir şeye inandım yani. Eşim ve ailesi ömrümce affetmeyeceğim insanlardır. Sonra da Cüneyt Pala, hiç tanımadığı bir kadının hayatını bitiren bir insan. Asla affetmeyeceğim. Bu teklifi aldığımda eşim seninle bir gelecek göremediğim için kararına karışmıyorum dedi. Bu söz beni paramparça etti ve Cüneyt Pala'nın canice planlarının malzemesi ve mağduru oldum. Bu insan beni hali hazırdaki hayatımdan soğuttu. Hayal alemine sürükledi. Modellik konusunda da çok hevesli olmadığım için müzisyen yönümden yürüdü. En iyi müzisyenlerle çalışabileceğimi ve dünyaca ünlü bir sanatçı olabileceğimi söyledi. İkna kabiliyeti o kadar yüksekti ki ona inanmamak mümkün değildi. Sorduğu her soruya makul bir açıklaması vardı. Beni ikna etmek için son derece ciddi emek harcadı. Böylelikle yaşadığım gerçek dünyadan beni kopardı. Mahkeme ona 12,5 yıl hapis cezası verdi. Cezaevindeyken kızını kaybetti. Peki bunca acıya rağmen ayakta kalmayı nasıl başarıyordu acaba? İşte cevabı. Hayatımın en acı olayını cezaevinde yaşıyorum. En sevdiğim insanı kaybettim. O varken buradan çıkabilmek için kendime paraladım. Ondan sonra çıkmayı çok dert etmiyorum. Ölmeye çok düşündüm. Hiç korkum yok. Fakat babam açık görüşlerde onlara bu acıyı yaşatmamak için bana defalarca ağlayarak yalvarınca kıyamadım onlara. Öyle bir yerdeyim ki her yanım çığlık çığlığa, beni hayata ancak ailem ve müzik bağlayabilir artık. Ve bundan sonra bütün şarkılarım küçük meleğim içindir. Ona çok şeyler yazıyorum. Onu çok özlüyorum. Artık onu rüyalarımda öpüyor, kokluyorum. Onunla beraber benim anneliğim de öldü.